İstanbul deprem gerçeğiyle karşı karşıya. Evet, yakın bir tarihte 1999 yılında 17 Ağustos'ta deprem olmuştu ama tarihe baktığımızda İstanbul'u yıkıp geçen yine birçok depremin olduğunu görüyoruz. Yani bölge büyük deprem üretme potansiyeline sahip ve Başakşehir'de de bu konuda önemli çalışmalar yapıldı. Deprem riski yapılan çalışmalarla %50'den %15'e kadar geriledi.
Riskli binalar onarıldı, deprem riski %50'den 15'e geriledi. Deprem İstanbul'un bir gerçeği oldu. Haliyle bireysel tedbirlerin yanı sıra büyük ölçekli önlemler de fazlasıyla gerekli. Başakşehir Belediyesi de riski azaltma adımlarına aralıksız devam etti.
Deprem anı ve sonrasında yapılacak uygulamalarla ilgili daha önce kuruluşunu yaptığımız Başakay ekibimiz, AFAD ekibimiz ve birimimizle ilçemizde yaşayan toplam 115 bin vatandaşımıza afet bilinci eğitimi verdik. Bu rekor bir sayıdır.
Bölgede 2009 yılında başlanılan riskli konutların dönüşümü projesiyle de çok büyük ilerlemeler kaydedildi.
Başakşehir Belediyesi 2009 yılında kurulmuş bir ilçe ve yenileme konusunda da tarihi bir rekora imza attı. Şimdi size onu açıklayacağım. 2009 yılında ilçemizdeki riskli bina oranımız %50. Bu yıl sonu güncellediğimiz oranımız ve şu anda yeni tarihli güncellediğimiz oranımız riskli bina oranımızın %15'e düştüğünü gösteriyor. Bu tarihi bir rekordur, tarihi bir başarıdır. Hedefimiz 2 yıl içerisinde riskli bina oranımızı %8'e indirmek.
Olası bir depreme karşı eğitimlerin de devam ettiğini vurgulayan Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, Deprem Simülasyon Merkezi'nin sadece Başakşehirlilere değil tüm vatandaşlara açık olduğunun altını çizdi.
Daha önce kuruluşunu yaptığımız Başakay ekibimiz, AFAD ekibimiz ve birimimizle ilçemizde yaşayan toplam 115 bin vatandaşımıza afet bilinci eğitimi verdik. Bu rekor bir sayıdır. İlçemizde yaşayan 115 bin vatandaşımız bu eğitimi aldıktan sonra içinde bulunduğumuz simülasyon merkezinde birebir tatbikatları yaşadılar ve aynı zamanda kendi siteleri içerisinde uygulama tatbikatlarıyla deprem anını onlara canlı yaşattık.
Deprem İstanbul'un bir gerçeği, elbette o deprem için bireysel tedbirlerin de alınması şart. Bizler şu anda Başakşehir'de bir deprem simülasyon odasındayız ve bu noktada şu anda depremi yaşıyoruz. An itibariyle deprem birazdan başlayacak ve o depremin başlaması anında vatandaşların ne gibi tedbirler alması gerektiğini şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Olası bir depremde şu anda sarsıntının da oldukça yüksek olduğunu belirtmekte fayda var. Hemen uzmanlarımız da yine bu noktada deprem anındaki ilk pozisyonu aldı ve şu anda Depremi en az hasarla atlatmaya çalışıyor.
Depremde bir diğer önemli husus sabitlenmemiş eşyalar.
Elbette depremdeki en önemli noktalardan biri de sabitlenmemiş eşyalar. Hemen bu noktada gördüğünüz bu eşya olası bir sarsıntının hemen ardından kafamıza veya herhangi bir uzvumuza düşebilir ve bu da bizim yara almamıza sebep olabilir.